Gitme, oraya gitme. Bak yıkacaksın şeyi ya. <laughs> Nereye girdi? Spirit Yaz aşkım, teşekkür ederim. Ah inandılar. Bak ben size gibi davranıp yani. Bak aklıma kötü kötü şeyler geliyor. Lütfen aklıma sokmayın öyle şeyleri. Bak yaparım. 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 <laughs> Kaşlarıma bak. Ay. Eray'ı arayıp evlenelim mi diyeceğim. Yayınımı izledi ya. <laughs> Ay sizin hevesinizi kaçırıyorum. Çıkma teklifi edeceğim. Eray yayında değilse <gasps> ayrılma şakası mı yapsam? Allah. Ben bir şey gördüm. Yayında bana bir şey söylediler. Bak aklıma kötü kötü şeyler getiriyorsunuz siz benim şu an. Ağlar gibi de yapabilirim. Çok da güzel olur. <laughs> Venüs. Tipsiz. Ne yapsam mı? Yayından çıkmıştır ama inşallah. Ayrılma şakası yapayım Eray'a. Ay manitam. Ya sana yazıklar olsun. Ayrılma şakası yapacağım evet. Sakın gidip söylemeyin. Burada da değil. Burada değil. Eray nerede? Arkadaşlarıyla şu an oyun oynuyordu arkadaşlarıyla. Falan. Yani bilmiyorum ne oynuyorlar. Reis teşekkür ederim. <laughs> O zaman Venüs götünü yerim. Bunu bana dedirtti ama. Kusura bakmayın, bunu bana dedirtti. Çok tatlı çünkü. Çünkü çok tatlı bir şey o. Gel poz verelim. Gel. Gel. Uy. Uy küçük kedi. Küçük kedi. Nefesim. Nefesim kesildi bak. Çok tatlısın çünkü. Poz vermiyorsun. Hiçbir şey. Mıy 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 mıysın yani. Allah Allah. Durmak istemiyor. Durmaz. Asla durmaz. Git hadi böyle. Heh. Asla kucakta durmaz. Ne poza ne videoya. O videoyu da zorla vitamin seviyor. Vitamini yedireceğim diye durdu o videoda da. Asla istemiyor. Ben de onun kararlarına saygı duyuyorum Friendsler lütfen o yüzden. Yap hadi, tamam hadi yapıyorum. Bak arıyorum. Bak sakın güldürmeyin. Çok fena gülerim. Çok fena gülerim. Ne diyeceğim şimdi dur. Hiçbir şeyden ağlıyor gibi yapayım. O şimdi zaten endişelenir. <clears throat> Yayında bana bir şey yaptı. Venüs ayağımı mı güldürüyorsun beni?
Taş ver. Fazla taş ver.
Eray.
Ha. Efendim. Efendim.
Eray.
Efendim.
Ya sen bana bunu da mı yapacaktın gerçekten?
Neyi yaptım lan?
Ben az önce yayındaydım tamam mı? Yayını kapattım.
6.
İşte bana bir şey söylediler, sonra onun sesi geldi. Gerçekten sana inanmıyorum. Kapattım.
Arkadaş da oradan küfür etti arkadaşlar. Onun küfür için ben özür dilerim sizden. Gerçekten sana inanmıyorum. Bir de nasıl rol yapıyorum. Arasana geri. Puh. Hadi geri ara, bekliyoruz. Ara ara ara. <laughs> Ara ara beni ara, arama dönemem. İnanmadı ya. Bak şimdi yayınıma girecek ya. Bir inanmış gibi yapsana, bir eğlenelim ya. Üf. Aşkım yayındaysan bir inanmış gibi yap. Çık yayından. İnanmış gibi yap, eğlenelim. <laughs> Geri niye aramıyorsun? Anlamıyorum. Ben mi arasam? Aramıyor. Aramıyor. <laughs> Arıyorum. Bir sen sensiz nasıl? Aa. Ay ben şu yayına girmeye geldi bence. İnan. Puh, arkadaşlarım benden daha mı önemli? Yayına da girmedi, hediye atar diye. Arasana. Ay sinirim. Gerçekten ağlayacağım. Açmıyor bir de. Era. Ya sen ne biçim insansın? Beni bir geri bile aramıyorsun ya.
Ya ne yapmışım aşkım?
Ne biçim insansın sen? Geri bile aramıyorsun beni.
Ben bir şey yapmam. Niye bir şey yapmadığım bir şey için ne yapabilirim yani? Ben yapmadım bir şey.
Ne yapmadın? Ne yapmadın?
Ne yapmışım söyle bana, at sesini, ben tamam diyeyim. Tamam.
Ne yapmadın? Aldatmışsın beni.
Ya bak ben böyle bir şey yapar mıyım?
Ben de yapmazsın sanıyordum ama yapmışsın işte.
Kim attı o diyeceğim?
Kim attı ne kim attı? Yayında yazdılar. TikTok'ta şu an her yerde var zaten. Fotoğraflar, her şey var TikTok'ta dağılmış. Rezil oldun yani.
İmkanı yok.
Yayınımı mı izledin ya sen benim?
Evet. <laughs>
Aşkım ya bir biliyor gibi yap bari.
Ben ne dedim?
Ne dedin?
Hiçbir şey demedim.
Nasıl hiçbir şey demedin? Safiye yazdı aşkım, teşekkür ederim.
Bayağı.
Neresi orası ya? O şarkı müzik ne?
Neresi? <laughs> Şarkı tam televizyonun önünde oturuyorum. Masayı götürmek zor da.
Ha.
O yüzden televizyondan çok şarkı geliyor.
Neyse. Sana öyle bir şaka yapacağım ki bugün gerçekten inanacaksın ama bak söyledim ben bunu.
Hayır. Ben tam seni kandıracaktım. Evet evet falan diye. <laughs> Ona gidecektim de. Yayına girdiğimi söylemişler.
Ya ben seni gerçekten bilmiyorum sanki ama oyunculuğum iyiydi benim, kabul et.
İyiydi iyiydi.
Evet.
Bir dakika ya, Emir Taş çaldı daha demin. Bir dakika aşkım ya. Onu çözmem lazım.
Ay hadi git çöz. Hadi bay bay, öptüm.
<laughs> Tamam, yayın bitince ararsın.
<laughs> Hadi bay.
Tamam.
<laughs> Ya bak normalde <clears throat> biz böyle aniden kavga ediyoruz falan. Sonra ben bir anda sinirleniyorum. Telefonu açmıyorum. O beni engelliyor. Engellemesine rağmen telefonla arıyor falan beni, bir şeyler yapıyor. Yayın izlemeseydi yani net olarak inandırabilirdim. Ama ona yayın açacağım diye yani ilk önce söyledim. O yayınıma geldi. Yayında olduğumu biliyordu zaten. Ki şaka yaptım falan da biliyorum ama inandıramadık ya. Of neyse, yayına birilerini mi alsak? Bayılma şakası mı? Pıt. Ay, insanlara başka şaka yapabiliriz aslında. Güzel olur. Ay, Venüs'cüm su içiyor. Lip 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 lip. Sesi geldi. Hadi yayını alayım yani birilerini. Kimi alayım yani? Bilmiyorum kimi alsam. Sultik de yayında olsa. Hızlı eşleşme. Eşleş. <clears throat> Yapacak bir şaka yok. Bir şey yok. <laughs> Baby Jays aşkım teşekkürler. Eve hırsız girdi şakası. Ha, insanlara mı? <laughs> Garip olmaz mı ki? Songül ablaya da şaka yap diyorsunuz. Ay dur o zaman dur. Bak yaparım. Songül abla yayında da değil. Bak yaparım. Biz Eray'la evleniyoruz mu diyeyim o zaman? Aynı şakayı mı yapayım? Bak yaparım. Aldım. <laughs> Telefonu elime aldım. Sofiye Yalnız aşkım teşekkür ederim. Bebeğimsiniz. Aşkımsınız. Kuzumsunuz. Bir tanemsiniz. İzleyen herkesin de gözlerini öpüyorum. İçimden geldi. Biz bu aşka yemin etmişiz. Son videom kaç olmuş arkadaşlar? Songül ablaya o zaman şaka yapayım ben. Biz Eray'la evleniyoruz ama ailelerimizden habersiz bir şekilde diye. <laughs> Hadi o zaman. Ay, Songül abla buraya geldi. Buluşacaktık, bir türlü buluşamadık. Acaba yarın onun yanına mı gitsem? Ne yapsam? Acaba yarın müsaitse onunla mı buluşsam? Çok özledim çünkü. Geçen görüştük ama öyle hani bu kafede tam gün görüşemedik biz. Özlemimizi tam gün olarak anca <laughs> şey yapabiliyoruz. <laughs> Tamam, aynı şakayı yapıyorum o zaman.